Hoş geldiniz. Hoş geldiniz arkadaşlar, hoş geldiniz. Yüzler gülüyor.
Öncelikle Samsun'a hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ben her şeyden önce Samsun'la ilgili düşüncelerinizi almak istiyorum. Samsun sizin için ne anlam ifade ediyor?
Ya Samsun'un benim için tabii önemi ayrı. Çünkü ben daha önce bankadayken de bu bölgeye bakıyordum. Bu bölgeden sorumluydum. Çok fazla seyahat ediyordum. Yani bu bölgedeki bankamızın şubelerini e, çok fazla ziyaret ederdim. Bu bölgeye hakimdim e, bankacıyken de. O zaman da çok severek gelirdim. E, sonra bu komedyenlik başladıktan sonra da gösteri yapmaya da geldim. İki kere geldim. Şimdi bu üçüncü gelişim aslında. Ee, ama tabii araya pandemi girdiği için çok özledim. Ee, çok özlediğim için de böyle büyük bir heyecanla geldim. Bugün hava da çok güzel. Ee, o yüzden de çok çok mutluyum. Bir de çok fazla başka şehirlerden gelen insanlar da var bu gece. Hep bana takipçilerim atıyor. İşte Amasya'dan geliyoruz, Ordu'dan geliyoruz, Giresun'dan geliyoruz diye. Onlar öyle mesajlar attıkça daha da çok heyecanlanıyorum.
Nitekim biletler de tükendi bu akşamki gösteri için.
Evet, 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 evet.
Bu sizde ne anlam ifade ediyor?
Ya tabii çok mutluluk verici bir şey. Böyle bir dönemde özellikle sahne üstündeki sanatçıların ya da müzisyenlerin ya da komedyenlerin yanında olan seyirciler, ben hep onu diyorum, bizim için bir tık daha özel. Tabii ki anlayabilirim, insanların çekinceleri oluyor vesaireleri oluyor ama aşısını olup, testini olup, maskesini takıp gelip sanatın yanında olan seyirciler çok özel seyirciler. O yüzden bu dönemdeki tükenmeler, bu sold out denilen tükendi olayları çok daha özel bizim için.
Günaydın Okan Bey.
Meltem, bugün hasta hasta ofise geliyor olduğumu görüyor olduğunu düşünüyor oluyorum. Patronuma ajitasyon yapıyor olacağım. Onun gözüne girmeye çalışıyor olacağım ve buradan bir terfi koparmaya çalışıyor olacağım. Senin sorunların beni çok ilgilendirmiyor olacak. Hasta hasta buraya gelip kafamı şişirmiyor olman gerekiyor olmalıydı.
E, bir yandan da bankacılık sektöründen de geliyorsunuz, komedyen oldunuz.
Evet.
E, bu zamanki döneme kadar yaşadığınız e, hisleri, duygu ve düşüncelerinizi bize anlatabilir misiniz? Neden bankacılıktan komedyenlik?
Onu akşam anlatıyorum zaten. Şimdi onu burada anlatmayayım ama tabii ki çok mutluluk verici. Yani bir peri masalı gibi benim yaşadığım bir şey. Ee, yani burada tabii e, işin hani ünlü olmak ya da komedyen olmak kısmından ziyade kendi yapmak istediğim bir şeyi gerçekleştirmenin ve bu gerçekleştirirken bunu karşılık bulması insanlarda ve aslında hiç tanımadığın insanlarla sanki çok uzun zamandır tanışıyormuş gibi bir etkileşime dönüşmesi. En heyecan verici ve mutluluk verici tarafı bu. Yoksa tanınmak, tanın, bugün tanınırsın, yarın kimse tanımaz. O çok önemli bir şey değil. Ama bu karşılıklı etkileşim e, beni çok mutlu ediyor. O seyircilerimle aramdaki sevgi, gösteri bittikten sonra beklemeleri, imza için, fotoğraf için beklemeleri falan, bunlar çok güzel şeyler. Bu tabii çok mutluluk verici bir şey. E, o yüzden de çok mutluyum. Yani kendi ürettiğim bir şeyin karşılık bulmasının mutluluğu çok başka bir şey.
Bir yandan da hem stand-up gösterileriniz, televizyon programınız devam ediyor.
Evet.
Peki önümüzdeki günlerde e, vatandaşları bekleyecek yeni projeler veya sizi heyecanlandıran bir proje var mı?
E, Valla işte talk show'umuz devam ediyor zaten. O Mayıs'a kadar devam edecek televizyon talk show'umuz. E, stand-up'larımız devam ediyor. O da tam gaz devam edecek. Mayıs ayında bir yurt dışında, yani o seyircilerimi, seyircilerimin dahil olamayacağı ama uzaktan heyecanlanacağı bir etkinlik var. İşte New York'ta bir Metropolitan Müzesi'nde bir etkinlikte sunuculuk yapacağım İngilizce olarak. Onun heyecanı var, ona hazırlanıyoruz. Gitmişken belki orada bir küçük bir turne, Amerika turnesi yapabiliriz. Ee, ondan sonra da biraz yazın dinlendikten sonra bakalım, ikinci kitabı çıkarmak istiyorum sonbahara doğru. Ee, yani durmak yok, üretmeye hep devam.
Özellikle bu dönemde vatandaşların e, sizi stand-up gösteriniz, gösterilerinize gelmeniz, gelmelerini önemli bulduğunu, sanata e, e, aynen birçok hı hı.
Çok. Sadece benim gösterilerime değil, bütün tiyatrolara, konserlere gidenler bu dönemde çok özel.
özel olduğunu ve anlamlı olduğunu ifade ettiniz.
Çok özel. Evet.
Peki siz hem koronavirüsle mücadele ederken hem de sosyal medyada son günlerde oldukça konuşuluyor. Ekonomik sorunlar, elektrik faturaları, geçim sıkıntısı bitmek bilmiyor.
<chuckles> Evet. Evet.
Bu dönemde insanları güldürmeyi nasıl başarıyorsunuz?
Ya aslında yaşadığımız bir sürü şey çok sıkıntılı ve dramatik ama bir yandan da trajikomik dediğimiz şeyler. Zaten mizahın ortaya çıkışı da bu. Yani mizah şurada düşen bir adama gülmek değil. Mizah aslında bütün bu dramlardan ve işte daha eskiye giderseniz trajedilerden ortaya çıkan bir şey. O yüzden aslında biz de şu an yaşadığımız şeylerle dalga geçiyoruz. Aslında tabii, e, bazen o kadar büyük sıkıntılar yaşıyoruz ki ya bunun da şakasını artık şu an yapmayalım dediğimiz de oluyor. Ee, ama, e, inşallah hani bugünler de geçecek ve biz başka yine gülecek şeyler bulacağız. Ama şu anda tabii yani, e, ben aslında kendi hayatımda da yani yaşadığım bütün sıkıntılarla onlarla dalga geçerek atlayan bir insanım üstünden. O yüzden ülkede olan sıkıntılarla da biraz dalga geçeceğiz. E, mizah çok kuvvetli bir silah. Yani mizahın gerçekten bir şeyi çözmedeki silahı çok etkili. Bence birçok siyasetçiden daha etkili sanatçılar, müzisyenler ve komedyenler. Biz de o farkındalığı şakalarımızla biraz daha büyüterek o sorunların çözülmesine katkıda su-, katkıda bulunmaya çalışıyoruz aslında.
Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Türk müsünüz? Aa, Türkçe konuşuyorsunuz, Türksünüz. Aa, Kemal. Kemal bak Türkler. Merhaba. Evet. Aa, İtalya'ya geldiniz. E biz de öyle biz. yirminci yılımız eşimle, evet. E biz ama çok şehir gezdik. Çok aslında dokuz şehir gezdik biz. Evet. Aa, iyi ailece geldiniz. Çok iyi. Çok iyi. Eşim benim Türk Hava Kurumu'nda çalışıyor. Evet. O yüzden öyle dokuz şehir geldik biz. Oldu. Görüşürüz efendim. Görüşürüz. <laughs> Çok iyi, çok iyi. Çok Türk var burada. Ama biz dokuz şehir. Görüşürüz efendim. Biz dokuz şehir, dokuz. <laughs>
Özlem Hanım vasıtasıyla yine bugün burada Samsun'dasınız.
Evet. Evet, Samsun Rotary e, ailesi sağ olsun çok e, bize bu işbirliği yaptı bugünkü gösterimizde. Onlar da tabii çok e, kendi sattıkları biletlerden elde ettikleri geliri çok e, değerli bir amaç için e, istismarla mücadeleye, kadın istismarla mücadele e, için kullanacaklar. Öyle bir fona aktaracaklar. Dolayısıyla bu akşamki gösteri aslında hep böyle hani e, yabancı terim kullanmak istemiyorum ama win-win, kazan kazan, yani herkesin, bizim kahkahalarımız belki başkalarının gülümsemesi olacak bir yerde. Ee, o yüzden de çok e, da mutluyum. Yani bir de bu son dönemde işte bu Samsun'da yaşanan e, tuhaf anlayamadığımız durumlardan sonra gelip tekrar işte bu, burada bu gösteriyi yapmak, Atatürk heykelini ziyaret etmek falan, bunlar tabii çok e, gü- güzel e, hissettirdi bana. Valla bu enerjiyle çıkacağım akşam sahneye. Neler olacak bilmiyorum.
Biz tekrar hoş geldiniz diyelim ve son olarak hem Samsunlara hem de sizi e, sıkı bir şekilde takip eden takipçilerinize neler söylemek istersiniz?
Teşekkür ederim. Ya onları çok seviyorum. Yani daha çok gelmek çok istiyorum gerçekten. Eee, hatta Samsun'a ge- gelince diğer yakın şehirlerdeki takipçilerim sitem ediyorlar haklı olarak. Niye buraya gelmiyorsun? Niye şuraya gelmiyorsun? Buraya gelmişken oraya niye gelmiyorsun? Ama inanın e, sahne ayarlamak da çok zor, sahne bulmak da çok zor. E, bu e, gösteri yapmanın çok fazla parametresi var. Yani hani kafamıza göre hadi oraya gidiyoruz da diyemiyoruz. İnanın çok da uğraşıyoruz. E, Elimizden geldiğince hepsine gelmeye gayret edeceğiz. Ben zaten otuz beş şehir gezdim şimdiye kadar. En çok stand-up yapan, en çok şehirde stand-up yapan komedyen olabilirim. Ee, inşallah daha sık geleceğim. Seviyorum çok Samsun'u.
Teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim. Rakamları iyi herhalde. <laughs> Ona biz karar vereceğiz. Göreceğiz bakalım. Evet. Aktifi iyi büyütmüşüz. Aktifi iyi büyümüş. Karlılık fena değil. Hedefler tutmuş. dört yüz kredi kartı hedefi vermişiz. Siz dokuz yüz tane satmışsınız. Fena değil. Yani kabulümüz. Bu sene bir bin beş yüz tane satarız herhalde.
O kadar müşterimiz olsa satalım Kaan Bey, sizi mi kıracağız?
Müşteri bulacağız arkadaşlar. Yani o zaman şubeyi kapatalım isterseniz. Kapatalım. Yani isterseniz kapatabiliriz. Ya böyle bir şey yapabiliriz. <laughs> Yani o defansif yaklaşımınızı da çok beğenmediğimi söyleyeyim. Tarım, e, tarım kredisi yok sizde. Tarım çok önemli bu sene bankamız için biliyorsunuz.
E Kaan Bey, biz sanayi şubesiyiz ya.
Arkadaşlar bulacaksınız. Yani bu hedefleri herhalde <laughs> cinler periler yapmayacak. Siz yapacaksınız. Farkındasınız değil mi? Personel giderleriniz çok. Üç portföy fazla değil mi bu şubeye? Bence bu aktifi iki portföyle de yapabiliriz. Hatta, hatta bir, hatta yarım portföyle bile yapabiliriz. Yarım portföy modeline geçiyoruz biliyorsunuz.
Bu arada biraz hızlanabilir miyiz ya? Ben e, uçağımı da beşe aldırdım çünkü e, tekneyle açılacağım bu akşam. Hani ona yetişmem <laughs> lazım. E, tekne var benim biliyorsunuz. <laughs> E, hızlandırılmış tura giriyoruz. Otokredisi az kullandırmışız yalnız. on iki tane kullandırmışız. Daha fazla kullandırabilirdik bence.
Bizim kredi fiyatlarımız çok yüksek Kaan Bey.
Fiyatlar düşük olunca herkes kullandırır arkadaşlar. Sizin orada olma nedeniniz karlı bir büyüme sağlamak. O zaman fiyatı düşük bankaya yönlendirin oldu olacak. <laughs> Aa, ne getirdiniz?
E, bunu bizim bir fırıncı müşterimiz yaptı, çok güzel.
Benim glutene alerjim var ama boşu boşuna taşımışsınız o kadar yol. <laughs> Yiyemem ki ben bunları. <laughs> Bir sıkıntınız, sorununuz var mı?
Var Kaan Bey, şimdi şöyle.
Ya iş, <laughs> yani mail atın diye söylüyorum burada. Onu konuşacak halimiz yok. <laughs> Neyse bana mail atın ve cevaplamam için dua edin. <laughs> Okey. Hadi bakalım.